Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz sorduğunuz hisse Kozal hissesi. Ben bunu katıl üyelerime de söyledim. Onlara birebir çalışma yaptığım zaman sordular bana. Çünkü endişe ediyorsunuz. Haklısınız arkadaşlar endişe etmekte. Kozal'ı Kozal yapan, bakın Kozal'ı bu yüksek güzel rakamlara taşıyan, start aldığı destek, güçlü destek noktası kırıldı. Bu destek noktasını kırılması insanlarda haliyle endişeye neden oluyor. Niye daha aşağısı var mı? Bu ise daha aşağı gelebilir mi? Düşüncesini ortaya çıkarıyor. Bakın arkadaşlar, şurayı saymıyorum. Bakın şurasını alırsanız daha yüksek rakamlar elde edersiniz. Burayı saymıyorum. Niye saymıyorum? Çünkü bizim için asıl güçlü destek noktası Kozal'ı taşıyan nokta bu. Çünkü onu fazla kırmamış. 1, 2. Şimdi de kırdığı üçüncüsü sizde de endişe sebep olan işte bu aşağı kırması oldu. Burayı almıyorum. Burayı alırsam daha yüksek rakamlar elde edeceğiz. Ama orayı almıyorum. Yaklaşık olarak arkadaşlar neredeyse 14,5 kat, 14,5 kat, 15 kat daha aşağısını alsak 15 katlık bir potansiyel, yani paranızı 15'e katlayan o trend güçlü destek noktası kırıldı. Ama ben şu an şunu söylemem lazım. Bakın bu hareketi Kozal 1, 2 ve şu anda yaptığıyla beraber 3 kere yapmış. Yani hala endişeye mahir olduğunu düşünmüyorum. Hala bakın start verebilirler. Endeks sıkıntı çıkarmazsa güçlü destek noktası, aşağıdaki destek noktaları da güçlü destek noktaları. Ama oradan böyle güzel tepki alımları da gelebilir. Yeni hedef. Yeni hedef için arkadaşlar Kozal'da yeni hedef için öncelikle piyasaya bakmak lazım ya. Şu an piyasamız çok iyi değil arkadaşlar ya. Kimse iyi olduğunu iddia edemez. Kararsız piyasa. Artı oluyor. Kısa süre sonra tekrar eksiye dönüyor. Yani ufak sorunlarda bile, ufak şeylerde bile çok büyük dalgalanmalar olabiliyor. Bir bakıyorsunuz pozitif olan hisseniz negatife dönmüş. Bu tarz hareketler gözlemlemek mümkün. Yani kararsız piyasa, dalgalı piyasa olduğu için de Kozal'da yeni hedef için demiyorum ama aşağıdaki yerlerden desteklerinde, güçlü destek noktalarında tepki alımları gelecektir illaki. Hala ben şu an için daha çok endişeye gerek olmadığını düşünüyorum. Ama önümüzdeki günlerde çok sıkı takip etmek lazım. Kıracağı birkaç tane aşağıda güçlü destek noktaları var. Eğer ki ora kırılırsa, orası bizim için çok önemli. Hissede hani soruyorsanız hocam bu hisseyi daha ne kadar kötü yerlere kadar getirebilirler diye düşünüyorsanız %38, %40 yaklaşık olarak aşağı kadar, yani 57 ile 58 rakamlara kadar en kötü şartlarda gelir. Hani çok zorlamayla gelecek bir durum söz konusu. Onun haricinde hisseyi çok fazla aşağı indireceklerini düşünmüyorum. Hatta ve hatta bu noktalardan bile tepki alımları, güzel tepki alımları gelebilir. Tepki alımları dediğim arkadaşlar %10'dan bahsetmiyorum. %20, %30, %35 tepki alımları yapabilir. Aşağı, ne kadar aşağı gelirse o kadar fazla tepki alımı yapar.
Bunları dedikten sonra ama haklısınız, endişe etmekte haklısınız. Güçlü destek noktası. Kozal'ı yaklaşık olarak neredeyse 15 kat yükselten güçlü destek noktası kırıldı. O da dediğiniz gibi de biraz insanda endişeye neden oluyor. Bakın arkadaşlar, daha önce çizdiğim çizimler. Daha önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Nokta atışı arkadaşlar ya. Nokta atışı. Nokta nokta. Yani <laughs> virgül değil arkadaşlar, direkt nokta. Bakın. Ben onlara da yeni grafik çizmek zorunda kaldım diğer üyelerime. Çünkü bilgisayarla ilgili sıkıntı var arkadaşlar. Allah'tan Lenovo tekrar servis gönderecek burada. Onarımı evde gerçekleştirecek. O yüzden dolayı da mutluyum yani. Yurt dışında parça gelecek. Çok şeye bakamadım ama grafikleri, kendi grafiklerimi o an için göremedim. O an için çala kalem çizmiştim takipçilerime de. Ve daha önce çizilmiş çizimler arkadaşlar. Yeni olan çizimler değil bu. Başarılıyız arkadaşlar. Bakın ya, nokta atışı ya. Döndüğü noktaya bakın ya. Nokta nokta. Çok öncesine ait, kaç ay önce çizdim bu çizimleri ben hatırlamıyorum. Bakmam lazım ama çok uzun süre olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun süredir ben Kozal'la ilgili çalışma yapmamıştım. Uzun süredir yapılan bir çalışma ve gerçekten de isabetli analizlerimiz var arkadaşlar. Evet, şu an Kozal'la ilgili ne görülüyor? Kozal arkadaşlar bakın desteğini almış, desteğini almış, desteğin altına kırdırmamışlar. Bizim ta aylar önce çizdiğimiz destek noktasına bakın ya. Tam bu nokta arkadaşlar ya. <laughs> Vallahi helal olsun bize ya. Bakın öyle bir kuruşluk yani o kadar yüksek rakamlı hisselerde böyle bir kuruşluk hata illaki olur ama belki kuruşsal bir hatadır arkadaşlar ya. Kuruş yani çok fazla büyüttüm şu an grafikleri, ona rağmen çok az bir şey var. Belki bir kuruşluk bir hatamız var. Aylar öncesine çizilmiş çizimler. Şu an Kozal'da özellikle bu desteğin kırılmaması lazım. Bu da destek, güçlü destek noktası ama kırılmaması lazım. Kırılırsa aşağıda gelebileceği hala yeri var. Hala endişeye gerek yok diyorum arkadaşlar. Hala endişeye gerek yok. Yani çok daha endişelenmeyin. Toparlayacaktır hisse. Kötü bir hisse değil bu Kozal hissesi. Bunları dedikten sonra destek ve dirençleri tekrardan verelim. Güncel rakamlarımıza hisseyle ilgili analiz tamamlayalım. 94.04'ü var arkadaşlar. 94.04. Buranın kırılması halinde, bu desteğin kırılması halinde önemli bir destek bizim için. Aşağıda getirecekleri 90.30 var. 90.30 önemli nokta arkadaşlar. Çünkü 3 kere kırmış ya, bununla beraber 3. kere kırmış. Ortada kırdığı çizginin getirebilecekleri noktası burası. Kesişim noktası önemli bir nokta. Zaten hem yatayda hem de dikeyde kesen noktalar. Ciddi noktalar bunlar arkadaşlar. Aşağıda 87.92'si var.
Evet. Ve hani zorlamayla endeks kaynaklı da sıkıntı çıkarsa, gelirse arkadaşlar, şu an Kozal'da baskı olduğunu söyleyebilirim. Gelirse 83.26. Belki 83.26'yı göremeyebilir. Ama bu noktalardan da güzel tepki alımları gelir. Zaten başlamış bile arkadaşlar. Bakın değdirmişler. Aşağı pek sarkıtmamışlar. Bunun aşağı kırabilmesinin tek yolu endeksle ilgili çok ciddi sıkıntılar üstüne gelirse o aşağıdaki desteklerini o zaman görür. O zaman gösterirler. Yukarıda arkadaşlar 104.68'i var. 111'i var. 111.64'ü var. Ve orayı da kırması halinde kırarsa arkadaşlar göreceği diğer rakam o zaman kanalın içine girmiş oluyor. Güzel bir şey arkadaşlar. Güzel bir gelişme olur. 122.95. Evet. Kozal'da 104.68'i var. 111.64'ü var. 122.95'i var. 94.04'ü var. 90 30'u var. 87 92'si var ve 83.26'sı var. Evet, Kozal'la ilgili sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar illaki geçerli olacaktır. Çünkü aylar önce çizdiğim çizimler bile geçerlidir. Sıkıntı yoktur. Katıl üyelerim varsa bu Kozal hissesi sahip olan, hani çok fazla düşerse bana hatırlatın, sorun. Onlara özel olarak dönüşte yaparım arkadaşlar. Aşağılara gelirse buralarda güzel tepki alımları da gelir. Altını unutmayalım. Bazı şeyleri çok söyledim ama endişe ettiğiniz için söylüyorum arkadaşlar. Endişe edecek hala şu an için bence bir durum görmüyorum. Daha aşağısına sarkarsa endişe etmek lazım. Bir miktar para ayırmak lazım. Ama sarkarsa da geri toplar bu hisse. Evet, farklı bir hissede görüşmek üzere. Hoşça kalın.